Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlere basınç sensör ve transdüserlerini anlatacağım. Şimdi bu sensörler nedir? Bir tanımını yapalım arkadaşlar. Üzerine düşen basınçla orantılı olarak fiziki yapılarında meydana gelen değişimden dolayı basınç seviyesini ya da basınç değişimi seviyesini elektriksel işarete çeviren devre elemanlarına basınç sensörleri denir ya da basınç transdüserleri denir. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Üzerine düşen basınçla doğru orantılı olarak çıkışta bir gerilim düşümü meydana getiriyor bu sensörler. Şimdi çeşitleri nelerdir peki? Kapasitif basınç ölçme sensörleri, strain gauge sensörler, load cell, yük hücresi sensörleri ve piezoelektrik özellikli basınç sensörleri. Şimdi birinci sensörümüz yani kapasitif basınç ölçme sensörümüzden başlayalım. Bu arada burada anlattığım konunun dokümanını açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kapasitif basınç ölçme sensörlerinden başlayalım. Arkadaşlar bu sensörlerde kapasitans adı üzerine kapasitans değişimine göre basınç ölçümü yapılır. Kapasitif basınç ölçme sensörleri basınç sensörü olarak kullanıldığı gibi yaklaşım ve pozisyon sensörü olarak da kullanılır. Şimdi burada bir kapasitif basınç ölçme sensörümüz yer almaktadır. Peki bunun çalışma yapısı nasıldır? Bunu anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir diyafram yer almaktadır. Buradaki diyafram üzerine uygulanan basınçla, mesela şuradan gösteriliyor, basınçla arkadaşlar bir esneme yapar. Bakın şu şekilde esniyor. Normalde şu şekildeyken şöyle şu şekilde bir esneme yapıyor. Şimdi diğer plaka da dikkat ederseniz şurada bulunuyor arkadaşlar. Şu plakada, alt plakada bulunuyor. Ve aralarında bir dielektrik malzeme yer almaktadır. Dikkat ederseniz aralarında bir dielektrik. Buradaki plakamız hareket etmiyor ve burada bir dielektrik malzeme var. O zaman ne oluyor? Şuradaki diyaframımız esneme yaptığında iki plaka arasındaki mesafe ne oluyor arkadaşlar? Değişiyor. Yani şu şekildeyken şu şekilde geliyor ve aralarındaki mesafe şöyleyken biraz daha ne yapıyor? Azalıyor. Tabi basınca göre bu mesafe daha çok azalabilir ya da daha az azalabilir. Dolayısıyla bir ne oluyor? Kapasitif bir değişim meydana geliyor arkadaşlar. Yani kapasitansı ne yapıyor? Bizim plakalarımız arasındaki malzemeye göre kapasitans değişmiş oluyor. Şimdi daha önce kapasitansları anlatmıştım. Kapasitif devrelerde nasıl kullandığını anlatmıştım arkadaşlar. Orada da ne söylemiştik? Aralarındaki mesafe azalırken kapasitans artıyor arkadaşlar.
Aralarındaki mesafe artarken ise kapasitansımız azalıyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Kapasitif basınç ölçme sensörleri bu şekilde. Arkadaşlar strain gauge sensörleri temel olarak strain gauge'ler esneyebilen bir tabaka üzerine ince bir telin veya şeridin çok kuvvetli bir yapıştırıcı ile yapıştırılmasından oluşmuştur. Tabakalarımız bakın yer almaktadır. Bu tabakalarımız üzerine ince bir telle arkadaşlar şu şekilde yapıştırıcıyla yapıştırılmasıyla strain gauge'lerimiz oluşmuştur. Daha sonra üzerindeki basıncın etkisinden dolayı tabakanın esnemesi iletken şeridinde gerilerek uzamasına sebep olur. Bakın ikinci şeklimizde, şu bizim birinci şeklimiz olsun, bu da bizim ikinci şeklimiz olsun. İkinci şeklimizde ne olmuş? Basınçtan dolayı tabakamız esnemiş arkadaşlar, değil mi? Bakın burada da bir iletkenimizin ne olmuş? Uzamasını zaten burada görüyoruz. Şu kadar bir fark var arkadaşlar. Şu kadarlık bir uzama mevcut iletken telimizde. Ve buradaki kesitimizde de arkadaşlar ne olacak? Bir azalma meydana gelecek. İletken telimiz uzayacak ve burada kesitimiz ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Kesitimizin azalmasından sonra şuraya bakın arkadaşlar. İletkenin kesiti azaldıkça dirençleri artacağından kuvvete bağlı olarak iletkenin direncinde de ne olacaktır? Bir değişim olacaktır. Bu direnç değişime bağlı olarak uygulanan kuvvetin miktarını ne yapıyoruz? Tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şurada da elektrik bağlantılarımızın olduğunu düşünürsek, bağlantısı yaptığımızı düşünürsek bizim basıncımıza göre de çıkışımızda bir gerilim değişimi meydana gelecektir. Strain gauge'lerde çalışma prensibi bu şekilde. Arkadaşlar bir diğer basınç sensörümüz de load cell yük hücresi basınç sensörüdür. Bu sensörler üzerinde bulunan belli noktalara basınç yapılması direnci değişen sensörlerdir arkadaşlar. Bakın burada 4 tane noktamız var. Bu 2 nokta da olabiliyor, 1 nokta da olabiliyor. İstenilen şekilde bunlar üretiliyorlar arkadaşlar ihtiyaca göre. Bu hücreler dijital tartılarda, kantarlarda sıvı gaz basınç ölçme, kan ölçümünde kullanılır arkadaşlar. Bildiğimiz dijital tartılarda da bunlar kullanılıyor. Yapısı strain gauge'e bağlı benziyor arkadaşlar. Uygulanan basınçla buradaki strain gauge noktalarımıza bir ne oluyor? Bir esneme oluyor. Bunu arkadaşlar yapılan basınca göre. Tabi şuradaki platformlarımızda ne yapıyor? Basınçla hareket ediyor arkadaşlar ve bir basınç değişimle biz burada ne yapıyoruz? Ölçebiliyoruz. Yük hücresi sensörlerimiz de bu şekilde.
Arkadaşlar bir diğer sensörümüz, basınç sensörümüz piezoelektrik özellikli bir basınç ölçme sensörüdür. Burada arkadaşlar burada hemen bir okuyalım. Transistörlerin karşılıklı iki yüzeyine basınç uygulandığında diğer iki yüzey arasında küçük bir gerilim oluşur. Bakın şurada ne oluyor? Bir gerilim oluşuyor. Bu özellikten faydalanarak basınç, titreşim gibi mekanik büyüklüklerin ölçümde kullanılıyor. Piezoelektrik basınç ölçme sensörü basınç ve titreşim gibi ölçümlerde, elektronik saatlerde ve kristal mikrofonlarda kullanılıyor. Şimdi şuradaki kristal malzemeye bir basınç uygulandığında oluşan basıncın büyüklüğüne göre bizim şu iki noktamızda bir gerilim indüklenmesi meydana geliyor arkadaşlar milivolt seviyelerinde. Bu milivolt seviyesindeki gerilimler arkadaşlar gerilim dönüştürücü cihazlar kullanılarak bize basınç verilerini sunuyor arkadaşlar. Bu şekilde biz bunları işte ne yapıyoruz? Elektronik saatlerde, kristal mikrofonlarda, basınç ve titreşimle çalışan cihazlarda kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, piezoelektrikli özellikle basınç ölçme sensörümüze bu şekilde. Bunlar dediğim gibi PDF formatında bilgileri açıklama kısmında paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.